Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, insan dünyada her ne iş yaparsa yapsın, şunu bilmelidir ki ben bu dünyada yolcuyum. Benim asıl vatanım bu dünya değil. O halde ben bu dünyada bir şeyler yaparken asıl vatanım olan ahiretle ilgili de bir şeyler yapmalıyım. Dün iki tane kardeşimle karşılaştım. Çok güzel konuşuyorlar. Yüzleri baktım böyle pırıl pırıl tebessüm ediyorlar. Dedim ki böyle insanların ilgisini çeken simalarınız, güzel kelamlarınız, sözleriniz var. En az günde bir ayet olsun, bir hadis olsun insanlarla paylaşın kardeşlerim. Etrafınızda insanların tesettür perişan edildi. Bırakın açıkları, kapalılar da perişan oldu. Kapalıların ellerinde sigaralar, sokaklar berbat, kötülükleri saymakla bitiremeyiz. Peki benim apartmanımda benim hiç bir varlığımdan haberdar olan var mı? Benim çalıştığım yerde, ben imamım, camimde cemaat yok, çok rahatım. Böyle olabilir mi? Ben öğretmenim, benim talebelerim hep yoldan çıkmışlar. Böyle bir şey olabilir mi? Ben o maaşı alırken nasıl alırım? Ben patronum, yanımdaki bir işçime bir etkim olamaz mı? İlla da benim işçim hep dünyalık işler için bir kelime de Allah için konuşamam mı? Bakın kardeşlerim, Kehf suresinin 6-7. ayetlerini size hediye etmek istiyorum. Allah-u Zülcelal Peygamberimize buyuruyor ki, insanlar iman etmeyecekler diye sen kendini helak mı edeceksin diyor. Sen onların üzüntüsünde ne de harap olacaksın, perişan olacaksın. Yani insanların iman etmeyişine, insanların yaşayışlarına Peygamberimiz ne kadar üzülmüş. Ne ilginç ki altındaki ayet de ne enteresan. Biz insanların hangisinin daha güzel amel edeceğini deneyelim diye yeryüzündeki her şeyi dünyanın ne yaptık? Zinet yaptık diyor kardeşler. Dünyanın malı, dünyanın evi, dünyanın makamı, dünyanın şöhreti insana çok cazip geliyor. Ya hocam fırsatım yok ki Kur'an okuyayım diyor. Ya hocam tamam da ben fırsat bulamıyorum Umre'ye, işte hacca gitsem, Umre'ye gitsem. Ben illa da herkesin Umre'ye gitsin demiyorum da en azından farz görevi için söylüyorum. Hülasa İslami meselelere geldiği zaman birçok insan bakıyorum. Bazı kardeşlerim de kardeşlerim neme lazımcı. Bu neme lazımcılık var ya bizi perişan eder. Öyle bir hastalıktır ki bu neme lazımcılık. Kızın falancıyla geziyormuş. Bırak da hayatını yaşasın, neme lazım diyor. Ya oğlum falan iş yapıyormuş. Ya bırak hayatını yaşasın kardeşim. O hayatını yaşamıyor, hayatını perişan ediyor. Dolayısıyla seni de perişan ediyor. Hadi bugün Kehf suresinin 6 ve 7. ayetlerini birlikte evinizde okuyun ailelerinizle. Kendinize bir karar kılın. Günde 24 saatte 1440 dakika var. Ben her gün Allah için bir şey söylemeden evimden çıkmayacağım veya evime girmeyeceğim diye bir karar alın. Görün bakın nelere Allah sizi vesile eder. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun kardeşlerim.